Hocam iyi akşamlar, rahatsız ediyorum. Ee, akşamüstü sitenizden bir Valorant hesabı satın aldım. Öncelikle ilanı ben size göstereyim. İlan şu. Açıklamaya evet, maille teslim edilecek. yüzde yüz T R hesabı. Kişisel hesabımdır, emek vardır. Yani bu şahsın kendi kişisel hesabı. Onun söylediğine göre. Şimdi ben bu hesabı satın aldım. Yaklaşık üç saat, üç buçuk saat civarı oluyor. Şu şekilde konuşma geçmişlerini size göstereyim. Ee, önceki mesajları göstereyim. Hocam merhaba yazdım. İlanı şu şekilde aldım. Bilgilerini attı bana. Maçta olduğumu söyledim. Maç bitsin kontrolü sağlayacağım dedim. Evet, burada hesaba girmek için kod gitti arkadaşa. Bilgileri üzerime almamı bekliyordu. Bilgileri de üzerime aldım. Bu, bu süreçte maili falan üzerime aldım komple. Ee, üzerime aldığım mail de bu benim kendi iCloud hesabım. Zaten şurada belli oluyor. Hmm. Bakıyorum şimdi. Ha. Zaten buradan hesabı hallettim. Onu yazdım. Daha sonra maçlara girdim. Maça girdim. Oyundan atıyordu sürekli. Şifreyi değiştirdikleri için. Val dört hatası, Val üç hatası veriyordu. Hocam neden geri aldınız diyor bana kendisi. Pardon ben dedim. Niye geri alayım dostum yazmış. Hesaba giremiyorum. Senin Gmail'in ne? Ne yazmış? Şu an gösteriyorum konuşmaları size. Bana veya sen gidip hesap bilgilerini değiştirip hesaba giremiyorum şu anda demektesin. Şimdi şurada size bir kanıtlayayım. Hesabın bilgilerini benim değiştirmediğime dair. Şimdi süreçte ben burada hesabı ondan almak için doğrulama gönderiyor. E-postayı değiştirdim. Kullanıcı adı bu. Eski mail onun hesabı, benim de bu mertsivas iki et icloud nokta com benim. Girerken bana gelen kod. Adım doğrulama etkinleştirmiştim güvenlik amaçlı. Etkinleştirdim de. Hesabın ismini değiştirdim. Oyundaki Valorant nickini değiştirdim. Bu benim yine kodum. Şu akşam üzeri ben maçtayken gelen kod, bu kod benim değil mesela. Hani bana diyor ya hesabım kendim değiştirmişim. Hani bak burada şu an hiçbir mail gelmedi bana. Yani şifre değişikliğine dair hiçbir şey yok. Şimdi şu şekilde şuradan da giriş yapayım. Gire giremediğim size göstereyim. North iki bin beş yirmi doksan sekiz. Şifreyi de buraya unutayım diye yazmıştım. Evet, giremediğimi görüyorsunuz. Bu şekilde kendisi hesabı geri çekti. Aldı benden. Savunması da hesabın ilk maili bende yok. Benim yapabileceğim bir şey yok. Yani madem emek hesabı, kendi hesabı nasıl bir anda geri çekiliyor anlayamadım yani. İlgilenmenizi arz ediyorum. Teşekkür ederim.